Gençler selam. Fotosentezde çok gözden kaçan bir soru tipi, lütfen yaklaş. Bitkilerde bulunan karotenoidler yani karoten, ksantofil ve likopen gibi renk maddeleri, pigmentleri aşağıdaki işlevlerden hangisini yerine getirmez? Klorofilin yani yeşil renkli pigmentin absorbe edemediği, soğuramadığı farklı dalga boylarındaki ışığı absorbe etmek. Bunu yapar. Peki ne yapar? Absorbe ettiği farklı dalga boyundaki enerjileri alır, klorofil A'ya aktarır ve klorofil A bu sayede fotosentez yapar. Klorofile zarar verebilecek aşırı ışık enerjisini emerek koruyucu görev yapar. Sevgili dostum, şu bir kloroplast. Kloroplastların şunlar tilakoid zarlar. Bir tanesini büyük çizdim özellikle. Şunlar granum, tamamı da granalar. Klorofil nerede? Sevgili dostum, klorofiller bu tilakoid zarların üzerinde bulunuyor. Yani grana ya da granumlar. Bunlar fotosistem iki ve fotosistem bir ve elektron taşıma sistemi barındırıyor. Klorofiller de buralarda bulunuyor. Şimdi bu klorofile ışık geliyor ve buradan elektron kopuyor. Kopan elektronu N A D P yakalayıp N A D P H'a dönüşüyor. İşte bu reaksiyonlar devam ederken bunlar ışığa bağlı reaksiyonlar. Burada klorofili yani tepkime merkezini yoğun ışıktan koruyan arkadaşlarımız karotenoidler diyoruz. Dolayısıyla C de doğrudur. Çiçek ve meyvelere sarı, turuncu, kırmızı gibi renkler verir. Biraz önce söyledim. Karoten turuncu, ksantofil sarı, likopen kırmızı. Domatesde likopen, limonda ksantofil, havuçta karoten bulunur mesela. Fotofosforilasyon ile A T P sentezmek. Şimdi dur. İşte karotenoidler bunların hepsini yapar, ışığı absorbe eder, klorofile aktarır, bunu korur ama ne yapmaz sevgili dostum? Kesinlikle fotosentez yapmaz, kesinlikle A T P sentezlemez. Buna çok dikkat etmeni istiyorum ve cevabı E diye yapıştırıyorum.